Sonra taş eşyalar yaptım. Burada az önce bir şey sesi duydum. Tamam, buradan bir tane ses geliyor. Birisi uçuyor mu yoksa?
Merhaba.
Nesin sen? Herobrine ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Bana yardım etmeye mi geldin?
Evet, sana ikinci eşyayı verdim.
Tamam. Ne konuda?
Böyle sana yardım etme konusunda sen hayatını yaşayabilmeye çalışacaksın. Ben
Birden camlarımı yok ettiğimi zannettim de çok korktum. Camlarımı sen mi yok ettin?
Evet, ben senin canlarını yok ettim. Seni ister yaratıcı yapabilirim, ister hayatta kalma yapabilirim, ister izleyici yapabilirim. Her şeyi yapabilirim. Herobrine
Ne şekilde değilsin?
Ne şekilde? Kaç tane?
60 tane.
Kaç tane 60?
Bir tane 60 tane.
Attım bir tane.
Sen nasıl uçabiliyorsun?
Benim özelliğim bu. Benim doğuştan bir tane annem büyücüymüş. Büyücü olduğu için herkes büyülüyormuş işte. Benim annem de öyle olduğu için işte beni de doğurunca birden annem öldü. Ben tek başıma, babam da öldü. Abim, ablam da yoktu. Hep herkes ölmüştü.
Çok yazık.
İşte ondan
Ondan içinden bir güç mü çıktı?
Evet ve kendimi şey yaptım. Kendimi güçlendirdim ve böyle bir canavara dönüştüm.
Arkadaşlar şuna baksanıza, 4 tane 64'üm var. Ne şakası.
Ev yapmak ister misin?
Olur.
Veya bekle. Sana bir şey atıyorum.
Nereden çıktı? Aa, kurt zırhı yapabilirim ki. Armadillo, sana bir şey diyeceğim. Abone olur musun? Bana abone ol. Sana kılıcı vereyim. Hayır.
Ve bana abone olmayacaksın dayağı yersin. Gel sana bir şey atıyorum bak. Ben görünmez olabiliyorum. O özelliği daha yeni yaptım kendime. Attım sana, attım. Ya, bunlarla yatak yapabilirsin. Onları boya. Yeşil yatak yap. Bu 3 tane yeter zaten.
Aa, tamam.
Son kez daha bir şey yapacağım. Daha hiçbir şey yapmayacağım. Yani daha yani kendimi geliştirmeye çalışacaksın. Ama bir sürü Geliştirdiğimi
Ben kendime demir golem yapmak istemiyorum ama kendime demir yaparım onlar.
O zaman al.
Bana sadece demir yeter.
Demir. Balkabağı da bir tane vereceğim. Demirden 64 tane balkabağı bir tane vereceğim. Çünkü bir tane yapmak istiyorsan o da sende kalsın.
Neyse bu bende kalsın. Kendime nasıl getireceğim. Neyse. Şimdi
Durdur videoyu.
tamam arkadaşlar, ben hemen arkama baksam mı?
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir orada kal. Bekleyiniz. Oraya bak, bekle, tamam mı? Önünde bekle.
Neredesiniz? İksir mi içtiniz?
Hayır, hiçbir şey olmadı. Ben iksir içmedim. Kendi kendine görünmezlik olabilir.
Sanki ben oradan iksir içtiğini görmüşüm.
Sanki. Olduğun yerde kalsana bir.
Hadi o zaman.
Olduğun yerde kal.
Tamam, ben hemen demirleri yapıyorum.
Olduğun yerde kal ve bana bak.
Çok kaçsın.
Önüne bak direkt. Önüne bak. Önünde kal.
Tamam.
Önüne bakıyor musun?
Evet.
Önüne baksana. Dur orada ve önüne bak.
Tamam.
Önünde hiç kimse yok değil mi?
Evet.
Bekleyin.
İnek var.
Ya dur dur dönme. Kal orada. Önünde hiç kimse yok değil mi? Bekleyin.
Galiba süt içtiniz.
Selamünaleyküm. Evet, size de atabilirim. İstiyor musunuz?
Bana yan iksir atın.
Ne?
Normal görünmezlik. Hatta bana ateşe dayanıklı iksir atın.
Tamam, atabilirim. Ama 64 tane. Kaç tane atayım?
64. Bir tane diyor.
64 olmasın.
Bir tane verin.
5 tane.
Tamam. O zaman ben şu demirleri yapayım. Kaç tane demir verdiniz? Benim balkabağa hiç ihtiyacım yok.
Balkabağı hiç.
Arkadaşlar az önce gördünüz mü? Orada 31 vardı. Arkadaşlar şu demirlere bakın. Saysa bitmiyor diye sandım.
Ya yapamıyorum ya. 5 tane yapamıyorum.
Ne yapabiliyorsunuz evladım?
Götünü yapamıyorum. Al attım böyle.
Demir.
Attım, önüne bak. 64 tane herhalde. Bak bir.
Bakıyorum bir tane.
Bir baksana, bekle. Oo! Bir tane yapabilirsin, birer tane.
Ben yaptım bile.
Tamam.
Ben kendime kalkan da yaptım.
Size süt atabilirim. Sütü alın.
Yok ya, bana totem verin.
İstemediğiniz zaman geri yapabilirsiniz alın.
Ben totem istiyorum.
Totem. Ama daha yeni başladınız.
İyi.
Alın, sizin için atıyorum.
Arkadaşlar totemim nerede kaldı?
Atıyorum, bekle.
Totem nerede? Alo.
Attım. Arkadaşlar bir tane ölümsüzlük totemi attım.
Bakalım ölecek miyim? Ölmeyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir beni öldürür müsünüz? Öleceğim mi?
Neyle? Kılıçla mı?
Evet. Normal arkadaşlar.
Elmas kılıçla.
Bakalım canım öleceğim mi? Tamam. Yeter dedim de ne olduğunu bilmiyorum. Öldüm mü ölmedim mi de bilmiyorum işte.
Ne?
Herobrine. Herobrine.
Efendim?
Kayboldunuz mu?
Hayır, benim bir tane özelliğim var. Bu özelliğimle şey yapabiliyorum yani, kaybolmadım aslında. Şu anda beni göremezsiniz. Çünkü kaybolmadım. Kaybolma özelliği var benim. Kaybolma özelliğine tıkladım ama siz de çok yakınızdayım şu anda. Yakınızdayım ama beni göremezsiniz. Size vurabilirim şu anda. Geliyorum yanınıza.
İskelet.
Yanınıza geliyorum.
İskelet kanalıma abone olmadığın için sen bittin oğlum. Bak sen bittin oğlum. Şu iskelet bitti.
Neredesiniz beyefendi?
Ben hemen şurada.
Beyefendi neredesiniz?
Neredeyim? Sen bittin oğlum.
Ne yapıyorsunuz de?
Ne yapıyorsunuz? Siz nasıl ışınlandınız?
Ben her tarafa gelirim.
Şu iskelet nerede? Ben onu bir gebertirim işte.
Ben öldürebilirim onu.
Yok ya ben.
Beni takip edin. Ben meşale koyacağım. Burada iskelet falan yok beyefendi.
Kızım sana hayırdır? Hayırdır?
Öldürdüm. Al, kemik çıktı.
Ok yay çıktı mı?
Çıktı. Ay ay çıkmadı, ok çıktı. Attım.
Arkadaşlar videoyu durdurup arkadaşlar demeyi unutmayın. Ben size işte Herobrine ikinci bölüm hemen kaçtı gitti, nereye gittiğini de bilmiyorum. O yüzden Herobrine bir saat sonra gelecek de o yüzden size görüşürüz. Bay bay.